Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz düzgün altıgen. PRF yayınlarından test 4'e çözüme devam edeceğim. Ama önce özellikleri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada düzgün altıgen var. Düzgün altıgen demek bütün kenarların birbirine eşit olması demektir. Düzgün altıgende iç açılar toplamı 720 derece olduğunu bileceğiz. Dış açıların toplamı da 360 derecedir. O zaman 720'yi 6'ya bölersek bir iç açısı 120 derecedir arkadaşlar. Buranın her biri 120 derece. O zaman dış açısına da ne kalıyor? 60 derece kalmakta. Düzgün altıgende karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Yani bununla bu birbirine paralel, bununla bu birbirine paralel. Bu kenarla da bu kenar birbirine paraleldir. Sevgili öğrenciler, köşegenle ilgili özelliklerimiz var. Bu köşeden bu köşeye bir köşegen çizdiğimiz zaman bunlar da birbirine eşit olduğundan şurası da 120 olduğundan buraya 30 düşer. Buraya da 30 derece düşer. Buranın tamamı 120 olduğuna göre 90 derece olur burası. Burası da 90 derece olur. Gördüğünüz gibi bu köşegenden bu köşegen çizdiğimiz zaman dik olarak birbirini ne yapmakta? Görmekte. Arkadaşlar burası A, burası A, şurası 120 derece olduğuna göre buraya A kök 3 düşer. Yani buradaki köşegen herhangi bir düzgün altıgenin kaç katıdır? Kök 3 katıdır. Bunu buradaki köşegen için de geçerli. Şuradaki köşegen için de geçerli. Şuradaki köşegen için de geçerli. Ve buralar hep 90 derecedir. Diğer bir köşegenimiz daha var. O da şu. Buradan buraya bir köşegen çiziyoruz. Ve şu iddiada bulunabiliyorum direktman. Şu şekilde bir köşegen yapsam buranın 90 olduğunu biliyorum. Burası 120 ise şuraya 30 düşer. O zaman arkadaşlar buraya 30 düşerse buraya 30 düşer. Şurası da zaten 60 derece olur. Buradan geçen köşegen aynı zamanda açıortaydır. Yani 60 ise buraya da 60 olarak gelir. Burası 60 ise burası da 60 derecedir. Burayı ne bulmuştuk? A kök 3. Burası A. Burası da 90 ise Pisagor'dan da burası da 2A olur. Demek ki bu çizdiğimiz köşegen de kenarın kaç katıymış? 2 katıymış. Bunun gibi şu köşegen de kenarın kaç katıdır? 2 katıdır. Çoğaltabiliriz. Bir de şuradaki köşegende A ise şu köşegen, en son çizdiğim köşegende 2A'dır.
Arkadaşlarım, şu anda bütün köşegenleri çiziyorum. Bir özelliğimiz daha var. Şu şekilde. Köşegenlerin kesişim noktası ağırlık merkezidir. Yani G. Ağırlık merkezinde bütün hepsi birbirine eşit olmak zorunda şu şekilde. Buradan bunlar da eşit olduğundan 6 tane eşkenar üçgen oluşmakta. Ve 6 tane eşkenar üçgen her biri şuralar kaç derece oluyor o zaman? 60 derece olmakta. Alana geçtiğimiz zaman S, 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 S. Düzgün altıgenin alanı bu küçük eşkenar üçgenin kaç katıdır? 6 katıdır. Yani 6S'tir. Sevgili öğrenciler, alan eşittir. Bir eşkenar üçgenin alanı neydi? Eğer bu kenar A ise A kare kök 3 bölü 4. 6 adet olduğu için çarpı ne yapacağım? 6 ile çarpacağım. Bir özelliğimiz daha alanla ilgili. Şuradan bir köşegen çiziyorum. Şuradan bir köşegen çiziyorum. Şuradan da bir köşegen çiziyorum. Burası S, S, S olsun. Şuradaki üçgenin alanı da 3S'tir. Sevgili öğrenciler, bu özelliklerle test 4'e şimdi geçiyorum. Evet, düzgün altıgende fasikül 17 test 4. Birinci soruya başlıyorum. Düzgün altıgenin bir iç açısının bir dış açısına oranı nedir diyor. Bir iç açısı 120 derece idi. Bir dış açısı 60 dereceydi. Oranladığımız zaman 2 bulunur ki doğru cevap Ceyhan. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. İşte B, A, G 3x artı 10. Şurayı da 70 vermiş. X kaçtır diyor. Çok güzel bir soru. Ne öğrendik? Şunlar birbirine paralel olduğunu öğrendik. Ben buradan şöyle şu köşeden şuna paralel bir doğru çiziyorum. Şu şekilde. Doğruyu çizdiğim zaman şurası 120 dereceydi. Burası 120 derecesi. Şurası ne olur? Birbirine paralel olduğundan 180 dereceyi tamamlar. 60 derece olur. O halde şuraya ne kalır? 120 derece kalır. Şu açı 120 derece. 70 derece ise şuraya 60 düşer. Şurası da 10 derece olur. 120. Şurada bir üçgen var. Bakın. Şu üçgen. Elimle iyi bakın. Şu üçgen var. Şurası 10 derece ise şurası 120 derece ise 130 olur. 180'den çıkarttığın zaman şu açıya da şuradaki açıya da 50 derece düşer.
Bir iç açısı düzgün altıgende 120 dereceydi. 3x artı 10 artı 50 eşittir 120. 3x eşittir 60. X buradan 20 bulunur. Doğru cevap Adana. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir düzgün altıgen veriyor. İç açılardan çok faydalanacağım. Arkadaşlar şu açıyla şu açı şu kenar eşit olduğunda şurası 120 olduğunda şuraya 30 düşer. Bunlar zaten kurallarda vermiştik. Burası 30 ise burası 20 ise 50 eder şurası. Bir iç açı 120 derece olduğundan şuradaki açıya da 70 düşer. Geometri birçok yol vardır. Ben şu anda bunu gördüm. Burası da 120, şurası da 120. 120, 120, 240. 70 daha 310 derece. Toplamda burada bir dörtgen söz konusu. 360'tan 310 çıkarırsam x direktman 50 derece bulunur. Doğru cevap Ceyhan. Dördüncü soruya bakıyoruz. Düzgün altıgen veriliyor. İşte BC kenarıyla LD kenarı da birbirine eşitmiş. O zaman şuraya da kesik çizgi çekebilirim. O zaman LCD'de bir ikizkenar üçgen söz konusu. Düzgün altıgende karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. Yani bununla bu birbirine paralel. Z kuralından şu açıyla şu açı birbirine iç ters açıdır ve birbirine eşittir. Yani şurası 70 ise şu açıya da ne düşer? 70 derece düşer. LCD ikizkenardı. Şu taban açıyla şu taban açı birbirine eşit olmak zorunda. Tamamı 180 dereceden 70'i çıkartırım. Buradan 110 derece bulunur. 2'ye böldüğü zaman taban açılar eşit. Şurası 55 derece olur. Düzgün altıgende bir iç açı 120 derece olduğuna göre x artı 55 eşittir 120. X buradan 65 derece bulunur. Doğru cevap Denizli. 5. soru düzgün altıgende BE köşegeni 22. Neyi hatırlatıyor bu? Bizim bir özelliğimiz vardı. Buradaki köşegen düzgün altıgenin bir kenarının iki katıydı. O halde burası 22 ise bir kenara 11 düşer. 11, 11, 11, 11, 11. Çevresini soruyor. 6 çarpı 11, 66. Cevap Edirne. Evet, bilgiye dayalı sorular çok dikkat etmemiz gerekiyor. Altıncı soru da bilgiye dayalı bir soru. Bakınız burası 8 kök 3'müş. Daha önceki verdiğim kuralda burası A, A, 8 kök 3, şurası 120 derece. Hatırlayınız daha önceki bilgilerinizden. Fizikte de var bu. A, A ise burası A kök 3 olmak zorunda. Burası 8 kök 3 ise A ne olur? 8 olur. Burası da 8 olur. Çevreyi soruyor. 8 kere 6 48. Doğru cevap Ceyhan.
Evet arkadaşlar, 7. soruya bakalım. Düzgün altıgen diyor. AF 5 yani bir kenarı 5'miş. 2 vermiş. AK yani şuradaki doğru kenar kaç santimetredir diyor. Burası 5 ise şuraya ne düşer? 3 düşer. Daha önceki bilgilerden ve kurallardan A'dan C'ye bir köşegen çizerim şu şekilde. Ve çok iyi biliyoruz ki burası kaç derecedir? 90 derecedir. Burası 5, 5 ise burada 120 olduğuna göre AC kenarı 5 kök 3 olur. O zaman ACK bir dik üçgen oluşuyor şu şekilde. Şurası 5 kök 3, şurası 3, şurası da x. Pisagor'dan 5 kök 3'ün karesi 25 çarpı 3 artı 3'ün karesi 9 eşittir x kare. Buradan 75, 9 daha 84 eşittir x kare. Her iki taraf kare kökünü alırsak kök şu gider artık 84. Bu da 21 çarpı 4 demek. 2 kök 21 bulunur. Buradan da cevabımız Bolu. 7. soruya benzer bir soru. 8. soru düzgün altıgen. Şu kenarla şu kenar birbirine eşitmiş. AF 6 vermiş. Hemen bir köşegen çizelim. F'den D'ye şu şekilde. 90 derece olduğunu biliyoruz. Burası 6 ise buraya 3 düşer. Şurası da ne olur? 3 olur. Tamam, 6, 6. Şurası 120 derece. Demek ki kuraldan FD'de 6 kök 3 olur. Yine bir Pisagor üçgenimiz var. 6 kök 3. 3 şurası da x. Size zoomladım yine. 6 kök 3'ün karesi 36 çarpı 3 artı 3'ün karesi 9 eşittir x kare. X eşittir kök. Şurası ne yapar? 108 yapar. 9 daha 117. Değerli arkadaşlar, buradan gerekli işlemler yaparsak 9 çarpı 13 eder bu da. X eşittir 3 kök 13 bulunur. Burada işaretlemeyi unutmuşuz. Yani doğru cevap Ceyhan. Sevgili öğrenciler, yine bir düzgün altıgen. Zaten konumuz düzgün altıgen. Baktığımız zaman şuralar birbirine paralel olduğunu söylemiştik. Buradan çok güzel bir soru. CF köşegene baktığınız zaman 14 birim. Bu köşegen kenarın kaç katıydı? 2 katıydı. O zaman bir kenara kaç düşer? 7. Yani buralar 7. Evet, bilgileri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Böylece daha hızlı çözeriz. Benzerlikten Şurada kelebek var. Ve lise 1 bilgimizden çok rahatlıkla çözebiliriz. Neydi kelebekte? Şu açıyla şu açının kenarları oranları. Yani 7 bölü büyük üçgenden küçük üçgene x, o da eşittir. Büyük üçgenin şuradaki açı 8 bölü küçük üçgenin şuradaki açısı kaç? 6. Zaten bunlar da Z kuralından görülüyor. 7 bölü x eşittir. Sadeleştirme yaparsak 4 bölü 3. İç dış çarpımından 21 bölü 4 çıkar. Doğru cevap hemen yukarısındaki, yani Denizli. Sevgili öğrencilerim, 10. sorudayız. Düzgün altıgen veriliyor. HE doğrusu 18 santimetreymiş. BC yani bir kenarını soruyor. X nedir diyor. Şimdi BE bir köşegen. O zaman burası 120 olduğuna göre buraya 60 düşer. Şurası da 30 derece olur. 30 60 90 üçgeninden yararlanacağım. Bakınız nasıl yapacağım. Şuraya A diyorum. BH'ye. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A'dır. Demek ki X eşittir neymiş? 2A. Sevgili öğrenciler, şurası ne olur o zaman BE köşegeni? A artı 18. Neydi bu? BE köşegeni herhangi bir altıgenin kenarının iki katıydı. Peki B ne? A artı 18 eşittir 2 çarpı BC. BC yani X. Peki X neydi? 2A demiştim. A artı 18 eşittir 4A. 18 eşittir 3A ise A buradan 6 bulunur. A 6 birim. A 6 birimse X de buradan 2 ile çarptığımız zaman 12 çıkıverir. Yani doğru cevabımız Adana. Burada ben BH'a A dedim. Yani kolay olsun diye. Çünkü 90'ın karşısı kaçtı? 2A'ydı. Daha önceki derslerde söylemiştik. Yani kesirli olmasından ziyade daha rahat çözebilmek için A dedim buraya. Yani sen buraya x dediğin zaman mesela burası x ya, şurası da x. O zaman buraya x bölü 2 olur. Kesirlerle uğraşmamak için A dedim. Evet arkadaşlar, 11. soruya bakıyorum. Düzgün altıgen veriliyor. BK 3'müş. Şuradan bir köşegen çizmiş. Şuradan da bir köşegen. Burası kaç derece olduğunu biliyoruz. 90. Tamamı 120 ise şu dereceye 30, şu açıya 30 derece düşer.
Buradan tamamıyla şurası da 90 derece olduğunu biliyorum. Şurası da 60 derecedir. Burada bir dik üçgen söz konusu. 30 60 90 üçgeni var aynı zamanda. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6'dır. AK 6'dır. 60'ın karşısı ise 3 kök 3'tür. Demek ki düzgün altıgenin bir kenarı 3 kök 3. 3 kök 3. Şimdi buraya geldim. BDC üçgenine. Burası 120 dereceydi. Şuradaki köşegen ne olmak zorunda? Düzgün altıgen bir kenarının kök 3 katı olduğunu söylemiştik ve devamlı da uyguluyoruz. Yani BD kenarı 3 kök 3'ün kök 3 katıdır. Kök 3 çarpı kök 3 3, 3 kere 3 9. BD 9 birim çıkar. X artı 3 eşittir 9 ise x eşittir 6 bulunur. Cevabımız Denizli. Evet, son sorumuz 12. soru. Düzgün altıgen. Ve şurada bir diklik varmış. FH 5 birimmiş. Bize neyi soruyor? Çevre. Altıgenin çevresini soruyor. Burası 120 derece olduğunu artık öğrendik. Şuraya 60 düşer. 90 60 30 üçgeni. 30'un karşısı 5 ise 90'ın karşısı 10'dur. Bir kenar 10 ise 6 ile çarptığımız zaman 60 bulunur. Doğru cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, test 5'e devam edeceğim. Düzgün altıgenler alan konusunda daha sorularımız var. Şimdilik bu kadar.